Evet değerli takipçilerim, bugün çok yükseklerden sizlere hitap ediyorum. Bugün neredeyiz? Bakalım, öncelikle hiç seslenmeyeyim. Bu görüntüyü görüp de "Aa, ben burayı tanıyordum" diyen takipçilerim olacak mı? Eminim ki birçoğunuz gelmiş görmüştür. Görmeyenleriniz varsa bir an evvel bu muhteşem tarihi kalıntıları görmenizi tavsiye ederim. Evet, sizi pek fazla merakta bırakmayayım. Burası Burdur'a 60, Isparta'ya 40 kilometre uzaklıkta bulunan Burdur iline bağlı Ağlasun ilçesinde bulunan Sagalassos Antik Kenti, Roma döneminden muhteşem bir yerleşim alanı. Ben bugüne kadar Efes'e gittim, Pisidia Antiokia'ya gittim, Meryem Ana'ya Selçuk'a gittim, Perge'ye Aspendos'a gittim. Ama gerçekten çok etkilendiğim antik kentlerden bir tanesi burası. Birçok yapı ayağa kaldırılmış veya ayakta kalmış. O yüzden dolayı insanı muhteşem etkiliyor. Hemen uzaktaki görmüş olduğunuz kalıntılar Roma hamamı olarak geçiyor. Tonozların olduğu o kapıların olduğu yer imparatora ait bir yermiş. Tabii biz tanıtım levhalarından yola çıkarak bunları sizlerle paylaşıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tepe Büyük İskender'in buraya Sagalassos kentine saldırı anında Sagalassos halkının savunma yaptığı bir tepeymiş. Ama İskender buna rağmen burayı fethederek Helenistik dönemin başlamasına sebep olmuş. Bütün çevreye hakim bir tepe kurulmuş. Güzel bir kent gerçekten. Burası kent meydanı. Burası Hadrian Çeşmesi, anıtsal çeşme. Hala su akıyor olması da muhteşem bence. İçeride hemen o suyun aktığı yerin bize göre ekranın sağ tarafında bir giriş var. Orası bir mağaraya açılıyor. O oldukça serin. Hemen yukarıda bir amfiteyatro diyeyim ben artık ya da bu gladyatörlerin savaş yaptıkları bir gösteri alanı. Şöyle yavaş yavaş döneyim. Ekranın sol kısmında görmüş olduğunuz burası bir tapınak. Hemen şurada da dansçı kızlar figürlerinin olduğu bir anıt var. Milattan önce 10, milattan sonra 10. yüzyıllara ait bir yer burası.
Arkadaşlar, yolunuz Akdeniz bölgesine düşer de buralara gelmek isterseniz, bakın ben hemen şöyle bir şey yapacağım. Yol güzergahı göstereceğim size. İleride bir yerleşim alanı görüyorsunuz. Orası Ağlasun ilçe merkezinin bulunduğu yerleşim alanı. Hemen buradan ilerlediğiniz zaman şu ormanlık alanda Ağlasun Belediyesi tarafından yapılmış bir kahvaltı alanı var. Belediye işletmesi dolayısıyla oldukça fiyatları uygun, serpme kahvaltı veriyorlar. 80 lira gibi bir ücret alınıyor ama yok yok sucuğundan omletine, cevizinden balına, kaymağından reçeline ne ararsanız vardı. Pişi veriyorlar, sigara böreği veriyorlar, çayı veriyorlar. Bayağı bir zengin kahvaltıydı. Belediye başkanıyla da sohbet etme imkanımız oldu. Biz arkadaşlardan duyduk, tavsiye ettik falan dedim ama tanıtımının çok az olduğunu söyledi kendisi. Biraz tanıtıma ihtiyacı var buraların. İşte böyle YouTube kanallarından, haber kanallarından bizler de ülkemizin bu güzelliklerini sizlerle paylaşmak için bu videoyu çektik. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Tekrar başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.